Türkiye İstatistik Kurumu iki bin on dokuz Türkiye Sağlık Araştırması sonuçlarını açıkladı. Buna göre boy ve kilo değerleri kullanılarak hesaplanan vücut kitle endeksi incelendiğinde on beş yaş ve üstü obez bireylerin oranı iki bin on altı yılında yüzde on dokuz nokta altı iken iki bin on dokuzda yüzde yirmi bir nokta bir oldu.
Hepimizin vücudunda yağ dokusu var. Aslında ortalama bir insanın üçte biri yağ dokusundan oluşur. Bu dokunun artması kilo fazlalığı diyoruz. Bir sınır çizmiş e, bilim insanları. Bu kilo fazlalığı eğer beden kitle indeksi dediğimiz bir ölçütle bunu ölçtüğümüzde otuz sınırın üzerinde ise buna biz obezite diyoruz.
Cinsiyet özelinde bakıldığında kadınların yüzde yirmi dört nokta sekizinin obez, yüzde otuz nokta dördünün obez öncesi olduğu tespit edildi. Erkeklerde ise bu oranlar sırasıyla yüzde on yedi nokta üç ve yüzde otuz dokuz nokta yedi olarak belirlendi.
Obezite e, hep sanki Kuzey Amerika'da e, çok görülür diye e, bilinir, söylenir. Ama istatistikler öyle değil. E, Türkiye Avrupa'nın obezite sıklığı en yüksek olan ülkesi. Yüzde otuz iki bu oran. Yani Dünya Sağlık Örgütü verileri. Anlaşılır kılmak için söyle söyleyeyim. Her üç yetişkinden bir tanesinin obezite hastası olduğunu, bir tanesinde kilo fazlalığı olduğunu söyleyebiliriz. Yani her üç yetişkinden sadece bir tanesi sağlıklı kiloda aslında.
Obez olduğumu biliyorum kendimin. Devamında ama bir önlem almadım. Ya geçtiğimiz yıl tek başıma kalıyordum. Eee, pratik olması bakımından daha uygun olduğu için, bir de öğrenci olduğum için e, makarnayla gerek noodle'la beslendim.
Sağlıksız ve düzensiz besleniyorlar. Eee, aşırı fazla yiyorlar, hareket etmiyorlar. Yani çok fazla dikkat etmiyorum. Şimdi yalan söylemek istemiyorum. Eee, sağlıksız beslenme tabii ki var ama olabildiğince eee, kontrol etmeye çalışıyorum kendimi.
Yani diyet yapmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü sağlık açısından çok önemli. Kalp krizi başta olmak üzere şeker hastalığına kadar gidebiliyor yani. Şimdi bir tane arkadaşım askere gidemedi. Diyetisyene gidiyor ama şimdi siz diyetisyenin size verdiği diyet listesine uymadığınız sürece onun bir anlamı olmuyor yani. Bir anlam ifade etmiyor.
Eğer kilo fazlalığı ve obezite bu ülkenin problemi olmasaydı mevcut diyabet hastalarının yüzde doksanı olmayacaktı.